Arkadaşlar katil palyaçonun karnavalında sıkıştık kaldık. İlayda ile beraber buradan kaçmaya çalışacağız. Siz de bize yardım edin bu süreçte.
Merhaba arkadaşlar. Bugün katil palyaçodan kaçmaya çalışacağız. Bakalım.
Ya bu dil ne ya? Pis pis, ben buna basmak istemiyorum İlayda.
Evet, çok iğrenç yeşil renk olmuş. Iy, bu ne diyor ya böyle küçük çocuk?
Gelin arkadaşlar. Jim bize ne diyor?
Aa, terk edilmiş karnavalda kötü bir palyaço tarafından. Sonra niye sustun?
Kaçmanın bir yolunu bulduk. Ya arkadaşlar hadi gidelim kaçalım ya.
Bulmaya çalışacağız. Şunun dişlerine bakın arkadaşlar. Dişlerinizi fırçalamazsınız böyle olur. İğrenç.
İlayda gel gel geçelim buradan ya.
Iy, şu iskelete bak.
Aa o ses neydi?
Şu iskelete bak Enes. Şu iskelete bak.
İskelet neydi ya?
Çok korkutucu.
Aa bu iskelet ne ya böyle?
Buraya oturabiliyor muyuz? Ha.
Gerçek mi acaba ya? Sanırım oturamıyoruz.
Bilmiyorum ama gözlerine bak, çok kötü.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika, bir şeye dikkat ettiniz mi? Bakın geçerken ses çıkıyor. Ne kadar korkunç ya.
Evet.
Hadi gelin gelin.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
Aa lav var burada.
Yoksa burada kalabiliriz.
Aa lav var burada.
Evet. Allah.
Dikkat et düşme gel.
Aman dikkat et. Aman aman kaç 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 kaç.
Hop. Aa. Bu sağdan gidilmiyor değil mi? Yok soldan arkadaşlar gelin.
Evet.
Aa geçtim gel. Buradaki kırıktan içeri girdik.
Ay dikkat et. Bu ne böyle, bu balon ne böyle kendi başına ilerliyor.
Aa balon patladı.
<gasps> Ay, çok korkutucu.
Aa, aşağıda bir sürü balon var gelin. Checkpoint aldık arkadaşlar. Burada şimdi yeniden doğabileceğiz öldüğümüz zaman.
Ay şunlara bakın ne kadar <gasps> ben düştüm.
Aa ben de düştüm.
Tamam, tekrardan doğduk.
Tamam tekrardan doğduk. Hadi gelin dikkatlice gidelim buralardan.
Evet.
Arkadaşlar nasıl bir yere düştük böyle ya? Lütfen bize yardımcı olun.
Arkadaşlar yardım etmeniz için abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Yoksa burada sonsuza kadar kalabiliriz. Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Aa, demirlerden geçtik. Dişlere bak ya.
Çok korkunç.
İlayda dişlerini görüyor musun?
Evet görüyorum, niye böyle?
Bir dakika Jim'i dinleyelim. Bunun adı Mert olsun ya bundan sonra.
Tamam, Mert diyelim. Ya da Mert demeyelim ya, başka bir şey.
Bir çeşit kazan mı?
Bunun ismi Hüsamettin olsun, daha güzel.
Olur olur.
<laughs> Çabuk buradan kaçın diyor galiba.
Hüsamettin abi. Pek de abiye benzemiyor ama.
Tamam tamam Hüsamettin abi, merak etme.
Kazan odası mı? Hemen gidelim. İlayda dikkat et bak alevler atıyor buradan.
<gasps> Ay dikkat et. Çok korkunç ya.
Alevlerden dikkatlice geçmemiz lazım yoksa tost oluruz.
Tost olmak istemiyorum. Sadece tostu seviyorum ben. <laughs>
Arkadaşlar tostu bol yağlı yiyin ama çok yemeyin ya. İyi değil, zararlı.
Kesinlikle.
Abi senin koluna ne oldu İlayda, öyle yandın sanırım sen.
Bilmiyorum. Garip garip oldum.
Eller var baksanıza, bizi tutup çekecek.
<gasps> Evet.
İlayda dikkat et.
Sen de dikkat et. Bu eller çok korkunç. Ay.
Palyaçonun yerine düştük ya.
Evet.
Checkpoint aldık. Devam ediyoruz. Borulardan hava sesleri geliyor, duyuyor musun?
Evet duyuyorum. Çok korkutucu gerçekten. Arkadaşlar böyle bir yerde olsaydınız ne yapardınız? Ben kesinlikle.
Yorumlarda yazsın arkadaşlar ya. Nasıl kaçacağız buradan?
Ben sanırım korkudan altıma yapardım. Bilmiyorum. Düştüm. Gerçekten çok zor.
Paslı demirlerin üzerine çıkmak çok zor.
Ay yine düştüm.
İlayda dikkat et.
Çok kayganlar.
Çıkıyorum sanırım ben. Aa çıktım. Hadi seni bekliyorum, gel hemen.
Beni de bekle. Gelmeye çalışıyorum. Çok kayganlar. Sen nasıl yaptın ya? Vallahi bravo sana. Çok zor.
Geldim mi? Hadi gidelim. Dikkat et ama düşme aşağı.
Geldim geldim.
Hop bir tane daha checkpoint aldık arkadaşlar.
Merak etme.
Buradan devam ediyoruz.
Yappi.
Bu yol biraz ince ama bak dikkat et.
Evet. Yere düşersek ölebiliriz.
Arkadaşlar şu ana kadar video geldiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Şöyle.
Dostlar burada sıkıştık kaldık ya.
Evet şunlara bakın ne kadar korkunç.
Aa! Testerelere bak ne kadar keskin.
Ay evet.
Aa dikkat et kesmesin.
Sen de dikkatli ol. Allah. Seni bekliyorum.
Hadi gel gidelim. Çok pis kokuyor ya burası.
Evet. <gasps> Aa, kurtulduk mu acaba?
Aa şarkı çalmaya başladı.
Bir palyaçonun gülüşünü duyabiliyorum. Dönme dolaba doğru yürü. Tamam Hüsamettin abi.
Hüsamettin abi ne diyorsun ya? Gel gel buradan.
Çok korkutucu ya.
Hüsamettin abi beni çok korkutuyor. Aa patladı.
Ah!
Palyaço geliyor.
Allah! Kaç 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 arkadaşlar ne yapacağız?
Arkadaşlar palyaço peşimden geliyor.
Şunun dişlerine bakın.
İlayda yardım et.
Beni öldürecek.
Hayır.
Hemen hemen gir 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 gir.
Hayır orada takıldı kaldı. He pis palyaço.
Buraya gel buraya gel buraya gel.
Geldim geldim arkamızdan geliyor.
Ha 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 ha. Yendik onu yendik onu yendik onu. <gasps> Ay!
Aa dikkat et gel gel hadi. Hemen çık.
Geldim geldim geldim.
Palyaço yakalayacak seni.
Ay arkadaşlar şuna bakın ne kadar korkunç.
Arkadaşlar ne kadar çirkin dişlerini de fırçalamamış sarı sarı ya. Pis ya.
Evet.
Aa bir tane daha checkpoint aldım. Aa burada tahtalar var. Ama bunlar sağlam mı ki acaba?
Allah! Heh, geldim. Havada duruyor bu tahtalar. Çok garip.
Dikkat et ha. Kayabilir tahtalar.
Tamam. Dikkatli oluyorum.
Havada asılı kalmış arkadaşlar. Bu nasıl mümkün olabiliyor? Aa balonlar kayıyor.
Ay! Gerçekten mi? Dikkatli ol.
Gerçekten.
Seni bekliyorum. Merhaba Hüsamettin abi. Aşağıya sadece bir yol var. Drop sürüşünü atla. Ah, Enes çabuk gel. Bak burada ne yapacağız?
Hüsamettin abi ne oldu? Ne yapacağız? Aşağıda sadece yol var durup.
Sağ ol Hüsamettin abi görüşürüz. Hop buraya yanıma gel.
Aa. Aa oturdu.
Ay. <laughs> Sen arkadaşlar bu ne böyle ya böyle?
Nereye iniyoruz? Ne oluyor alevler?
Ben de anlamadım ki.
Aa.
Allah bu çok korkutucuydu.
Aa sesler ya. Arkadaşlar Violent'a gittiyseniz belki bilirsiniz. Bunda da Adalet Kulesi.
Evet hatırladım. Gerçekten çok eğlenceliydi.
Demirlere dikkat et. Bu demirler çok paslı. Aa bak öldüm.
Arkadaşlar bu çok kötü.
Aynı anda öldük.
Evet. Ay çok zor bu arkadaşlar.
Aa geçtim. Dikkat et gel seni de bekliyorum.
Sen nasıl geçiyorsun ya? Ben geçemiyorum.
Demirlere bak ya ne kadar tehlikeli.
Evet. Ay.
Kafamı çarptım.
Ben de kafamı çarptım. Arkadaşlar ay en baştan başlattı.
En baştan başlattı ya.
Ama arkadaşlar ya bu nasıl mümkün olabiliyor ya?
Dikkat et ölme.
Arkadaşlar inanamıyorum ya. Siz inanabiliyor musunuz? Bunu oynadınız mı bu arada? Bunu oynayanlar lütfen yoruma yazsın. Bekliyoruz. Biraz bekleyelim. Hı, geçtik.
Checkpoint'imizi de aldık. Arkadaşlar bu toplar ne ya kocaman. Dikkat et dikkat et İlayda kafanı çarpma.
Merak etme. Bak. Ay ben de.
Ah ben çarptım.
Dikkat et İlayda, toplara çarpmadan gel. Ah gene düştün gözümün önünde.
Geçemiyorum, çok zor.
Arkadaşlar bu ne zor bir bölümmüş ya böyle.
Geçtim, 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 geçtim. Aa, Hüsamettin abi nasılsın?
Hüsamettin abi de burada.
Bu nedir? Bir portakal, bir portakal.
Evet, sadece bir yol.
<laughs> Ay, portakal diye okudum, kusura bakma. Aa, bu ne böyle ya? Garip bir şey.
Aa bu ne ya böyle?
Hem yarasa hem boğa.
Aa bir şey patladı.
Aa,
Arkadaşlar ben hiç güvenilir gelmedi bu bana ya.
bana da hiç güvenilir gelmedi.
Hadi gel hızlı hızlı hemen geçelim. Hop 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 hop.
Hih, neler patlıyor böyle?
Aa geçtim. Gel gel, bir şey yokmuş gel.
Ben de, ben de. Hii, bunlar ne böyle?
Arkadaşlar yanardağ, volkanlar falan patlıyor.
Evet.
Aa yanardağ titriyor.
Allah.
Aa bakın.
Çok korkutucu.
Yanardağın üstünden bir şeyler çıkıyor. Aa alevler dönüyor. Dikkat et İlayda.
Arkadaşlar dikkat edin.
Dikkat et, yanma.
Ben geçtim. Seni bekliyorum.
Takıldım kaldım ya.
Bu ne böyle ya bunlar?
Beni bekle İlayda, gitme.
Bekliyorum. Çok pastel yer, çok kötü. İğrenç. Arkadaşlar şunlara bakın. Aa, Hüsamettin abi bize el sallıyor. Merhaba Hüsamettin abi. Şu kuleye vardığımızda oyun bitiyor. Oyunu bitirmemize çok az kaldı. İnşallah.
Arkadaşlar bu ne böyle, ufacık çubuklar var ya.
Evet.
Gelin gelin geçelim. Aa Hüsamettin abi bizi bekliyor. Gel İlayda gel. Hüsamettin abi geldik.
Merhaba Hüsamettin abi. Bu sefer ateş seni çok hızlı koşturacak.
Bu su çok mu?
Hadi bakalım.
Sanırım hızlı koşacağız. Hadi bakalım. Oo uçuyoruz.
Flash olduk.
Flash gibi oldu.
Miu. Hüsamettin abi çok haklıymış. Arkadaşlar siz de böyle bu kadar hızlı koşmak istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ay, ne kadar hızlıyız.
Aa yanardağın içine düştüm.
Gerçekten mi? Bekliyorum seni. Hüsamettin abi yine burada. Mum ateşini daha yüksek zıplatacak. <gasps> Çok merak ettim.
Bekle beni, bensiz kullanma.
Bekliyorum, bekliyorum. Evet.
Geldim geldim İlayda.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne diyor Hüsamettin abi? Daha mı yüksek zıplatacak?
Bununla çok yüksek. Evet. Bay bay Hüsamettin abi. Dikkat et kendine.
Aa şuna bak ya, ninja gibiyiz arkadaşlar.
Ay, gerçekten şuna bakın. Takla atıyoruz. 2 kez 3 kez. Taklaya geleceğiz arkadaşlar. Ay ben ateşte yandım.
Arkadaşlar mavi bir şey çıkıyor arkamızdan. Bu ne ya böyle?
Evet. Miu. Miu. Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi? Ama burası çok korkutucu. Çok korkuyorum. Umarım bir şey olmaz.
Hadi yukarı geldim, seni bekliyorum.
Geliyorum hemen. Nereden çıkacağımı anlayamadım. Şöyle. Aa, burayı nasıl geçeceğim?
Direkt zıpla, direkt zıpla.
Olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? Boyun mu yetmiyor yoksa?
Anlamadım. Sanırsam boyum yetmiyor.
Ama zıplaman gerekiyor.
Zıplıyorum olmuyor.
Aa, oldu, yaptım.
Aa, ben de aşağı atladım.
<laughs> Dikkat et, checkpoint aldıysan sıkıntı yok. Evet.
Oo, hızlandık gene arkadaşlar.
Uy, arkadaşlar.
Hüsamettin abi bu sefer bizi uyarmadı. Yanardağın içine giriyoruz. Aa, patladı.
Ben de düştüm.
Hüsamettin abi.
Arkadaşlar dikkat et. Oy, çok korkunç bu.
O yer korkutucu ama. Yine de karnavalda sıkışıp kaldık mı? Arkadaşlar çıkamayacak mıyız biz buradan yoksa?
Lütfen abone olun.
Palyaçonun ağzına gireceğiz.
Oyunu bitirdik galiba.
Hayır hayır, palyaçonun ağzına gireceğiz şimdi. Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorunda kalıyorum. Diğer bölümde palyaçonun ağzına gireceğiz. Bizi nasıl maceralar bekliyor bilmiyorum. Arkadaşlar devam etsin mi? Bunu yorumlarda belirtin.
Evet, sizi bekliyoruz. Lütfen bize yardımcı olun. Nasıl geçeceğimizi bilmiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.